Fransa'da Cumhurbaşkanı adayı var. Frau yani kadın Löpe. Ona 5 sene yolsuzluktan 5 sene siyaset yasağı koydular. Halk yürüdü. İyi yaptın diye. Burada adamın daha sonucu belirlemeden millet sokaklara kırıyor ya. Bu nasıl insanlık ya? Bu nasıl Müslümanlık ya? Yani adam bak kadın susu diye yani yargıyı destekleme yürüyüşü yapılıyor. Burada daha ortada bir şey yok. Tayyip de alındı. 5 ay, 10 ay, 6 ay yattı çıktı. Temize çıktı. Adam nereye? Tepeye çıktı. Ve bu da çıkabilir belki. Beklen, niye ortalığı kırıyorsunuz kardeş? Öyle değil mi Haydi?
İnsanlar nasıl yaşıyorsa Allah onları öyle yönetecek.
Onda işimiz rast gelsin canım benim.
Ben sadece bunu söylüyorum.
Erdoğan İmamoğlu abla.
Ben Erdoğan.
Nedeni var mı?
Nedeni belli değil mi?
Çalışıyor, dürüst, seviyor.
Çalışıyor, dürüst.
Erdoğan.
Etrafındakiler kötü olabilir ama Erdoğan değil.
Sağ olun. Teşekkürler.
Kaç senedir
Ne zaman yayınlar?
Tamam da eylem yapılmıyor güvenlikte değil mi? Güvenliğimiz. Eskiden adam işe gidiyordu. Akşam yani bir yer eylem olacak, ölecek. Öyle bir şeyler vardı. Şu anda 7-8 senedir yok. Güvenlik de önemli.
Eylem yaparsın. Yani eylem senin hakkın.
Yüzünü niye kapatıyorsun? Yüzünü niye kapatıyorsun?
Niye ortalığı zarara veriyorsun?
%80'i terörist hemşerim.
Teşekkür ederim.